Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu haritanın adını biliyorum ama şu an telaffuz edemeyeceğim ama ben birazcık şöyle acele etmem nasıl ya ha. Bir an bomba alacağım yere T N T'ye basmışım da abi. Arkadaşlar bak yine ben bu kaplayış şeklimi son zaman niye değiştirdim bilmiyorum yani, ne zaman değiştirdim onu da <laughs> hatırlamıyorum. Kendi kendine birdenbire değişiverdi. Abi şimdi düzgünce malzemelerimizi alıp gitmek istiyorum. Şöyle. Hatta şu şu şöyle. iki üç. Kardeşim şunu da bir tane de geçti. Süper. Arkadaşlar haydi bakalım. Şimdi üç al. Şimdi herifin öncelikle rushlamasını bekledim. Aga yo aga maga değil oğlum, herif baya yolu yapa yapa geliyor. Ne agası? Düştü. Bomba atar mı?
Nope.
Atmadı. Arkadaşlar hissettim herhalde düşeceğini. Bence o... Aa, şöyle yolunu falan kırayım bari. Bir gariplik var abi, hepimiz düşüyoruz. Ben yine kaç gündür oynamıyorum ve bugünkü ilk oyunum ondan diye de. Herif de demek ki öyle. Şunları da at bakayım kardeşim. Oradakileri unutmayalım yalnız. Herif şey diyordur. Ulan şans lan. Bu bir şans, bu bir işaret, kazanacağım falan diyor şu anda. Ben hep diyorum ya. Şuradan atlayacak, yandan geçmeye çalışacak abi. Bu oyunu milyon kere oynadık biz. O yüzden şöyle bir hareket yapmam lazım bu adama. Oo. Öyle yapmasaydım dediğimi harfiyen yapacaktı kardeşim. Şöyle kırdık kardeşim. Hop hop. Aa köylü tipi. Aa Krabya. Krabya'yı yolladık kardeşim. Buradan dayıma da selam olsun. <laughs> Şimdi üç tane.
Tabii.
Şunu at. Ee, şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Bir tane bomba, gerisine blok alalım. Tamam mı? Şuradan ortaya mı yapsak? Elmasa yapalım. Aa bu haritanı da bir yönden seviyorum, bir yönden sevmiyorum. Nereye rushlayacağımı bilemiyorum bu haritada genelde. Kaç gün oynamadığımda en zor en zorlandığım şey ne biliyor musunuz? Ee, şey. Hop. Allah cezanı versin. Hızlı yol. Korktum lan. Ee, niye böyle bir şey yaptın? Kim attı bana? Kim attı? <laughs> Pink. Ve yatağı da yok arkadaşlar. Bir insan elleriyle A D Ş'yi kendine neden düşman edinir anlamıyorum ki. Egoya bak, şimdi Nord olacağız. Sağa sola önce bir bakıyorum. E kardeş sen naneyi var ya köküyle yedin biliyor musun?
Aman aman aman.
Çok ciddiyim. E bir tane bloğ şeyim vardı, onu da kullandın. Mouse'ları kır. İntikamını al A D Ş kardeş. Mouse'ları kıralım, intikamı alalım. Nereye gitti lan bu? Gördüm. Seni var ya her yere takip edeceğim ama yeşil de bitirmek lazım aslında. Seni gittiğin her yere takip edeceğim oğlum. Masum masum takipçilerime bir şey anlatıyordum lan. Ne vardı lan ben uçuracak ha? Ne vardı lan? Düşünmedin mi oğlum bu adam intikam alır diye. Bu arada zırh oldu. Elmas zırh hem de. Hop!
Hadi be. Abi elmas zırh olmasa kesermişiz ha. Neyse alacağız intikamımızı kardeşim. Sadece biraz rötar yaptı.
Ağam eminsin.
<laughs> Şunu at şuraya ya. Şimdi canlı yediklerim. Allah'tan abi onu elmas zırh almaya zorladık. Ee, invis falan alabilirdi. Şu an invis falan almayacak. En azından bunu biliyoruz kardeşim. Şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Buradan gidip bir elmas alıp geleceğim. Koruma falan geliştireceğim. Çünkü elmas zırh olduğu için herif güç geliştirmelerimi yapmazsam sıkıntı ve Aqua'yı kırdı. Orası Aqua base'di zaten. Aqua ben... Oh, Aqua elendi. Senin de elimden geldiği kadar korumaya çalıştım Aqua ama kasti olarak yapmadım bunu tabi de. Şimdi benim şuradaki rakip de duruyor aslında. Yeşil. Aa o da kırılmış. Tamam abi herkes kırılmış, bir ben varım. Abi işte rakibini erken bitirmenin faydaları kardeşim. Geliyor. Hop bir dinik de cup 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 cup. Ee, sana bir fireball borcum var bebeğim ya. Nasi. Nasi. Yok kardeşim bizim bombalar tutmuyor. İçinden bir de bloğun da içinden geçiyor. Kardeşim biraz daha blok içi geç ya. Diğeri de kıracak beni. Biraz daha blok içi geç. Bu kadar yetmez kardeşim. Hatta gel bütün base'deki blokların içinden geçsen ya. Diğeri bomba attı bu arada. Cross team'inize sizin lan. Lan sizi cross team'inize be. Bu kadar olmaz ya. Gerçekten bu kadar. Diğeri bomba attı. T N T koymuş olamaz. Şu bomba attı abi benim base'e. Şu zaten bombadan yıkılmıyor. Blok koyuyorum içinden geçiyor. İşin daha garibi bloklar da duruyor, koyduğum bloklar. Hani içinden geçtiği blok da duruyor yani. <laughs> Sağlık olsun arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar bir takım aksiliklerden sonra biraz cross teamler, biraz blok içi geçmeler. Yani cross team diyorum da adam taktik gereği bomba attı abi. Yapması gereken bir şey de tabi. E, video gereği yorumluyoruz kardeşim. Ne diyeyim? İyi mi yaptı diyeyim? Eline sağlık mı diyeyim? Ne diyeyim? Şöyle yapacağım. Şöyle hemen şununla kaplayacağım. Bu sefer rakibi, gerçi bizim demin rakiple rakibi bitirmeyle alakalı bir problemimiz olmamıştı da bu niye oraya gidiyor? Hop bir dakika. Benim rakip de aynı şeyi düşünmüyor değil mi diyecektim. Düşünmüyormuş abi sağ olsun. Benim gibi düşünüyormuş. Burada bu taraf araçlanır kardeşim. Yaptığınız ayıp. Derhal diğer taraftan özür dile ve bana gel. Düştü mü la? Vallahi düştü ha. Hop hop.
Sen kimsin lan?
Ha buralarda blok konmuyor. Bana biri mi gidiyor? Hop. Abi şu blok koyma işini bıraksam mı? Olmuyor çünkü. İçinden içinden geçiyorlar. <laughs> Blue kardeş hedefini direkt belli ettin ve disconnect oldun. Reconnect. Hedefini belli ettin kardeşim. Ne demişler? Bir sonraki hamleni belli etme demişler. Sen direkt bir sonraki hamlenin spoilerını verdin. Ben de düştüm ya. Allah kahretsin. Mesela yeşille sarı şu anda Blue'ya gidebilir abi. Bomboşlar. Adamın komşusu var. Hatta hem sağında hem solunda adam var. Muhtemelen yine bana gelmeye çalışacak. Çünkü bir kere teşebbüs etti. Bir kere teşebbüs edince hep teşebbüs ederler abi. Bakıyorum yine de gözümle takip ediyorum. Oy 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 baya baya white'lar might'lar baya sıkıntılı arkadaşlar. Tamam abi biz işimize bakalım. Ee, tabii sen işine bak A D Ş. Git demir kılıç al kardeşim sen. Bravo. Bravo. Blue hala kırılmadı. Bana şu taraftan kimse gelmiyor.
Şöyle yavaşça iniş yap. Aa, buradan böyle gideceğiz mecbur. Hızlı yolda falan hata yapmadık, çok güzel. Nereye gitti bu blue? Şöyle hemen zırh olalım. Bu muhtemelen kırılacağız da. Hop. Hop. Abi zaman kaybetti mi sizce? Zaman olarak gerideysek. Tamam, yellow oraya geliyor. Arkadaşlar. Taktik hatası falan değil kardeşim bu. Aa! Niye zıplamadı lan? Bu geçen de aynısı oldu, hatırlıyor musunuz? Ya, yanlış da yapmadığımı düşünüyorum ama. Abi çünkü sarının yatağı yoktu kardeşim. Ben o yüzden bu hamleyi yaptım ama hata da etmiş olabilirim yani. Blue'yu korumuş gibi olduk. Ha, Blue çıkmış oyundan zaten. Blue team gitti abi. Bilmem kaç bin kill. Oy, herif atladı aşağı. Pink. E, pink benim lan zaten. White kalmış. White yanım lan benim. <laughs> Deminden beri pink arıyorum. White da şura abi. Arkadaşlar. E, herif bana bomba atacak abi. üç kilometre öteden anladım. Hop bidinik cup bidinik. Abi harbi sağlam oynayan bir adam. Eğer fireball yoksa ben buna bir taktik deneyeceğim. Adım A D Ş oğlum benim. Biz çok öyle binlerce kill alan gördük koçum. Taktik yapamamam sayesinde taktik oldu. Aa, şaka gibi. Taktik yapamadığım için taktik oldu. Ne diyor, ne diyor la bu diyebilirsiniz de. Anlayan anladı. Hop hop hop. Hop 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 hop. Altı elmanıya çabuk çabuk çabuk. Binlerce kill, binlerce win. Hepsi boşa gitmek üzere. Yes, G G G G. Kardeşim birazcık taktiksel oynayacağım bu oyunu. Kaç? Nerede? Bu, bunun killleri neyi neredeydi? Abi iki bin üç yüz bet gerçi hemen hemen benim istatistiklerime yakındır muhtemelen. Çok abartacak bir şey yok da. Bomba yine gitmedi. Garip bir yere gitti, anlamadım. Evet arkadaşlar, üçüncü parttayız. Abi ikinci partta şanssızlığımızı dönüştürdük. Yalnız ben bu haritayı sevmiyorum kardeşim. Direkt otomatik başladı diye. Eyvallah dedik de bak malzeme bol çıkmıyor. Base'ler çok yakın. Çok garip yani, hızlı mı oynasan yavaş mı oynasan arasında kalıyorsun. Ama ben şu an şöyle bir şey yapacağım abi. İzle. Tamam. Abi hiç e, şeyle uğraşmayacağım. T N T alacağım direkt. Herif yukarıdan geliyordu sanki, gördüm yo. Geliyor da aşağıdan geliyor. Ee, şöyle bir şey yapacağım arkadaşlar. Bloğum çok yok. Kardeşim sen şu Arkadaşlar izle, taktik bu. Hop. Bombayı atacağım sandı. Onu atacağım sandı ama ben bir şöyle yap. Bu ne abi? Kaç pingsin oğlum sen? Bu neredesin sen lan? Yine uydusu gibi, uydum gibi döndü etrafımda. <laughs> Ne oldu? Kırdım. Ne oldu? Yendim. Bak bunlara şöyle yapacaksın abi. Hemen direkt kardeşim tecrübe diye bir şey oradan kapattı. Evet oraya gideyim la. La oraya gideyim la diyeceğim. Kardeşim bu pinkli adam almaya benzemez. Gel bakayım sen şimdi gel. Gel. Hop hop. İzliyorsunuz canını yediklerim. Hemen yükseliyorum. Şöyle bir taktikle.
Vaziyet alın, şimdi uçacağım.
Hop boş atladı. <laughs> Hadi bakayım. Sen oyun başı elediğin adamlardan mı sandın lan beni? Hatta T N T'm bile boşa gitmesin abi. Dur lan. Öldürecek herif bizi. Vuruyorum herife, herif bir saat sonra alıyor. Böyle bak. Şöyle dönüyor. E daha demin hiçbir oyunda hiçbir şey yoktu ya. Bu arkadaşa özel midir bu? Nedir? Hop. Aa bu yukarı mukarı kaçacak. Şunu bir ye. Yukarı kaçtı bile değil mi? Öldü mü?
Buradayım, buradayım.
<laughs> Merhaba. Merhaba. dokuz bloğum olmasa yanına gelirdim de beni oyalıyor şu an bu. Birer sizden bizden ötesi de varmış. Onun bloğu da yok abi size. Nereye lan? Ya hay bloğuma. Herif kapının ağzından içeri girmeden ben fırına kadar uçmuşken öldürdü beni. Herif kapının ağzından içeri dahi girmedi. Abi sorsan yemin ediyorum direkt şey diyorlar bunlar. P V mi ya? Şu kadar cephesi yapıyorum ya. Cephesi yapıyorum ya. Pusu yapısına gel. Onu eskiden biz yapıyorduk koçum. Ha, çok eskiydi o. Hoppa bir tane tık vurduk. Hop şuradan giderim. Tamam. Öldü. bir iki can, beş can tek vuruş. Tırmanıyorum. Bunu full takip etmemin sebebi ortayı topladı gitmesi. Bunlarla bir de intikam gidecek. Kardeş o. Hoppa. Hop. Selam. Canaz canaz bunun. Blok da yok. Bende o kadar blok yok lan. Aa benim base'miş lan bura. <laughs> Benim base'e gelmişik döne döne. Yemin ederim bilmiyordum biliyor musunuz? Oğlum şaka mı bu?
Herif döndüre döndüre beni base'e getirmiş la beni, benim de haberim yok. Arkadaşlar bu ne abi? Ha base'ini geri mi döndürebiliyorsun? Ne diyor? Abi şu an ona bakamayacağım. Hani yatak kırıldıktan sonra takım arkadaşını geri döndürebiliyorsun gibi bir şey anladım ben ama siz yine de yorumlarda yazarsınız. Herif kırıyordu beni la. Çok alakasız ama güzel abi. Demek ki böyle taktiksel oynayınca nane. Herif şuradan hele şu çok garipti ya. İçeri girmeden vurdu ya bana. Öldürdü yani hatta. Ben işte onun gözünde orada sabit bekliyorum kardeşim. Ama herkese olmuyor. Bazı insanlara oluyor. O beni şey yapıyor. Yani bütün oyunlarda aynı şey olsa diyeceğim ki tamam. Şu kardeşim. Şu şöyle. Tıt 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 tıt. Nice. Şimdi kim kaldı? Aa, bir tane Aqua kalmış la. Are you kidding me? Are you kidding me dude? Abi şimdi Aqua'yı bulmaya çalışıyor, buldum. Buldum buldum. Hiç alakasız. O tarafa doğru bir yöne... Aa. Dur dur içme. O da içti, o da içti bir şey. Arkadaşlar. Hata yapmayacağım. O invizini içti abi. Tamam. Şurada bir yerde. Şu base'e geçmiş bak. Görüyor musun? Inviz olup geçmiş oraya. Ama onun invizi daha önce bitecek. Inviz içmemiş mi? İçmiş. Kaderimde bu da mı vardı? Oy, hadi güle güle sana rakip. Yine üç kill abi. Güzel. Bir çirkeflik yaptı mı? Yapmadı sanırım. Abi nice. Nice. üç part, ikisi tertemiz. Win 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 kardeşim. Arkadaşlar bugün biraz yorucuydu ama harbi keyifliydi. üç part attık abi. İkisini win aldık. Çekildik kenara. Ki çok böyle şanssızlıkla karşılaşma. Hele ilk part abi. Belki ilk partta win alacaktık da. Biraz saçma sapan şeyler oldu maalesef. Yapacak bir şey yok. Diğer partlarda da nispeten biz şanslıydık ki böyle ilk rakibim abi. Kaçırdım elimden, herif döndü döndü. Benim base'e geldi ya. Döndürdü benim base. Ben de diyorum bu nereye gidiyor la? Bir base'e girdi, orayı kapatıyor, kırmaya çalışıyor. Meğer benim base'miş. <laughs> Çok enteresan bir olaydı gerçekten arkadaşlar. Teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan keyif alıyorsanız aşağıdan videoyu kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.